Arkadaşlar merhaba. EKPSS'de çokça sorulan soru. Çakılı kadro nedir? Çakılı kadroya atandığımda tayin hakkım var mı? Arkadaşlar, Türk Devleti'nin yapılanmasında, örgütlenmesinde bazı bakanlıkların, bazı kurumların Türkiye'nin her ilinde, her ilçesinde şubeleri, yapılanmaları olurken bazı kamu kurum ve kuruluşlarının sadece merkez ilçelerde veya sadece Ankara'da, sadece İstanbul'da, sadece Konya'da yapılanmaları var. Bu kurumların, çakılı kadro dediğimiz kurumların yapılanmaları sadece bir veya birkaç il veya ilçede olduğu için oraya atanan bir kişi atandıktan sonra ben engel raporumla beraber kendi memleketime dönmek istiyorum veya Çorum'a atandınız, ben Ankara'ya dönmek istiyorum dediğinizde ilgili kamu kurumu buna istemeyerek de olsa hayır diyor. Çünkü seni göndereceği aynı statüde kendi kurumu, kendi bakanlığı veya kendi müdürlüğü içerisinde farklı bir kadro yok. Biz bunlara çakılı kadro diyoruz. Çakılı kadrolar bakanlık olarak Dışişleri Bakanlığı'nın her ilde örgütlenmesi yok. Ne var? Ankara'da örgütlenmesi var. Atıyorum İstanbul'da var. Birkaç yerde var. Belediyeler. Her belediye kendi içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ankara'da yapılanması yok. Üniversiteler. 19 Mayıs Üniversitesi'nin Ankara'da, Çorum'da, Malatya'da yapılanması yok. Ha, üniversiteler, birçok üniversite var. Fakat her bir üniversite bağımsız olarak kadro aldığı için maalesef bu tip durumlar oluyor. Çakılı olmayan kadrolar zaten belli. Maliye Bakanlığı'nın kadroları, Milli Savunma Bakanlığı'nın kadroları, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kadroları, Sağlık Bakanlığı'nın kadroları, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadroları. Burada önemli olan şu. Çakılı kadroların puanı düşük diye bir mantık yok. EKPSS tercih sisteminde Sınava, EKPSS sınavına Türkiye'nin her yerinden engelli giriyor. Ve her yerinden de tercih yapıyor. Yani Kütahya Belediyesi kadro açtığında öncelikli olarak Kütahya'da oturanlar Kütahya Belediyesi'ni, aa bu çakılı kadroymuş, adam zaten Kütahya'da oturuyor. Başka bir ile tayin filan isteme düşüncesi yok ki. O yüzden öncelikle eğer başka bir kurumda orada kadro yoksa orayı tercih ediyor. O yüzden de çakılı kadroların puanları diğerlerine göre daha düşük. Benim puanım 80. Ben çakılı kadroyu yazsam atanır mıyım düşüncesi tamamen yanlış bir düşünce arkadaşlar. Bir kere bununla söyleyelim. Artı burada yanlış olan da ne? Adamın puanı lise mezunu 94. Malatya'da oturuyor. Gidiyor İstanbul'daki belediye yazıyor birinci tercih olarak. O puanla Malatya'da kendi mahallesinde, kendi ilçesinde, kendi ilinde bir kadroya yerleşebilecekken İstanbul'a geliyor. Ondan sonra da figan ediyor. Vay ben geçemiyorum. Arkadaşım zaten çakılı kadronun temel mantığı bu. Çakılı kadroda tayin yok.